Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kıbrıs'tayız. Yavru vatan Kıbrıs'tayız. Gemiden pirinç yükledik. Nereye gideceğiz? Selanik'e gideceğiz. Şöyle hemen haritamıza bakalım. Kıbrıs'tan, Larnaka'dan yola çıkacağız arkadaşlar. Nereye? Selanik'e geçeceğiz. Vapur yoluyla. Hemen şöyle tekrar arabamıza dönelim. Bugün Scania'yı aldım. Çok beğendiğim bir arabada Scania'da. Hemen şöyle ufaktan arabayı çalıştırıp yolculuğumuza başlayalım. Haydi bismillah. Arkadaşlar burada trafik tersten akıyor. Dolayısıyla yolun solundan devam edeceğiz. Biraz zorlanabiliriz trafik soldan aktığı için. Kazalar vesaire olabilir ama bakalım yavaş yavaş ilerlemeye çalışacağız. Ben de Kıbrıs haritasını ilk kez oynuyorum açıkçası. Daha önce hiç oynamadım. Video çekmek istedim direkt. Yani yollar nasıl vesaire hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben de sizinle beraber öğrenmiş olacağım. Şöyle kırmızı ışıkta duralım. Yükümüz pirinç. 22 ton pirinç yükledik.
Şurada yolda sıkıntı var. Sağdan devam edelim. Heh. Scania'nın sesi de bambaşka arkadaşlar. Belki de bu oyunun bu ses konusunda bence en iyi arabası. Yani sanki gerçekten arabayı kullanıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Şimdi biz alışmışız trafiğin soldan akmasına. Bu tarz yerlerde trafik sağdan akıyor arkadaşlar. Avrupa'da da özellikle İngiltere'de vesaire yine trafik soldan akıyor biliyorsunuz. Sizce hangisi daha avantajlı? Hangisi daha uygun? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Geç başkan geç. Şöyle bakalım sağımıza, sinyal. Araba geliyor. Yoksa reis bizi arkasına takacak ya. Sağ taraf otoban. Sola geçeceğim ama solda da hep arabalar var. Geçemiyorum açıkçası. Burada da hız sınırı 80 olarak gösteriyor. Neyse şurada ileride sola atalım kendimizi. Yüklü arabayla çok da basmayalım. Vallahi son anda yırttık ya. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar belki retarderin nasıl çalıştığını bilmeyenlerimiz vardır aramızda. Retarder arabayı şanzımandan direkt durduruyor. Yani eskiden retarder yokken motor freni vesaire vardı. Direkt arabayı motordan yavaşlatıyordu ama günümüzde çoğu yeni arabalarda artık retarder var arkadaşlar. Şanzıman freni diye geçiyor. Direkt arabayı şanzımandan yavaşlatıyor.
Şöyle gelmişken Kıbrıs'a da bakalım. Karşıdaki bir AVM galiba. Burada da görüyorsunuz Yunan bayrağı, Avrupa Birliği, Kıbrıs Rum kesiminin bayrağı var arkadaşlar. İngiltere bayrağı var ve Avrupa Birliği'nin bayrağı vardı. Yine şurada da çeşitli bayraklar var. Biz soldan devam. Oğlum nereye yaptınız lan? Biz nereye gireceğiz? Dorsayı vuracağız şimdi bir yere bakalım. Heh. Baksanıza nereye yapmışlar yeri. Geçmeyelim diye mi yaptınız ya? Evet. Şu an vapura biniyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu feribota, özür dilerim. Yolculuğumuz nereye? Selanik'e. Arkadaşlar Promods 2.66'yı kullanıyorum ben. ETS 1.48. Yani kullandığım haritayla vesaire ilgili herhangi bir sorunuz varsa cevaplandırırım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok az bir yolumuz kaldı ama biz yine de şu haritamızı açalım. Aşağıdaki harita acaba Yunanistan'da mı trafik soldan akıyordu? Şöyle bakalım, yavaşlayalım. Şurada araba yok. Vallahi sağdan girdim. Zaten eğer soldan akıyorsa şerit değiştiririz ya, sorun olmaz. Evet, soldan akıyormuş iyi.
Dorseyi de kurtardık. Bak işte bunlar böyle, bu hıyarlar böyle atlıyor ya, gıcık oluyorum ha. Vurdu sağdan. Şöyle sağa yanaşalım. Normalde diğer videolarda hiç yükü bırakmamıştık. Çünkü genellikle uzun sürüyordu arkadaşlar. Ama bugün yükümüzü de teslim edeceğiz. Şöyle ufaktan yanaşalım. Dorseyi kurtardık. Tamam. Şöyle bir bakalım. Tamam. Şöyle kamerayı da dışarı alalım arkadaşlar. Ufak ufak yanaşalım oraya.
Şöyle manevra yapmadan tek seferde yanaşalım. Çok zor bir yerdeyiz zaten. Heh. Evet arkadaşlar, yükümüzü bırakıyoruz. Bugün Kıbrıs'tan Selanik'e pirinç getirdik gemiden yükleyip. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Önceki videoları da izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.